Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü videoma da hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugünkü videomda sizlere yine bağışıklık sistemimizi güçlendirecek çok doyurucu, besleyici bir tarif vereceğim. Bugünkü protein kaynağımız öte, özel bir protein kaynağıdır. Av hayvanıdır. Bugünkü protein kaynağımız iki yüz elli gram civarında geyik etidir. Sevgili dostlarım, av hayvanıdır, yüksek proteine sahiptir. B on iki, B altı vitamin kompleksine sahiptir. Demir oranı çok yüksektir ve de yağ oranı oldukça düşük bir besindir. Sevgili dostlarım, bulamayız diyorsunuz. Evet biliyorum ama İstanbul'da yaşayan arkadaşlar belirli şarküterilerde bulabilirler ya da tanıdığı uzaktan yakından, e, avcılar olabilir. Bu işi yapan arkadaşlar olabilir. Oralardan tedarik edebilirsiniz sevgili dostlarım. iki yüz elli gram civarında geyik eti. Karbonhidrat oranı olarak bugün sevgili dostlarım sizlere yüz yüz elli gram civarında bulgur var. Önceden haşladım. İçerisinde fasulye tanecikleri var. Birazcık da zeytin doğradım. Ama siz içerisine herhangi bir şey daha ekleyebilirsiniz. Keyfiniz bilir. Gönlünüz ne istiyorsa onu içerisine ilave edebilirsiniz. Organik olmasına bakın sevgili dostlarım. Bunun da bağışıklık sistemimizi güçlendirecek özellikleri vardır. Kompleksli karbonhidrata sahiptir. Vitamin B kompleksine de sahiptir. Biliyorsunuz hepsini açıklama bölgesinde tekrar sizler için açıklayacağım sevgili dostlarım. Kış mevsiminin sebzelerinden bir tanesi de Brüksel lahanası. Üçüncü malzememiz bir miktar Brüksel lahanası. Bunları da önceden haşladım. Lif oranı yüksektir. Kalp dostudur. Vitamin C oranı yüksektir. Antioksidan etkisi vardır. Bir miktar Brüksel lahanası. Bunun da organik olmasına özen gösterin. Dördüncü ve sonuncu malzememiz sevgili dostlarım, bol miktarda çeri domates var. Biliyorum belki mevsimi geçti ama hala bulunabiliyor.
A, C vitamin oranı yüksektir. Kalp dostudur, antioksidandır ve de kansere karşı oldukça etkili bir besinimizdir. Bir miktar şeri domatesi. İsterseniz hemen etimizi pişirme aşamasına sevgili dostlar geçelim. Evet arkadaşlar, tavamız yine ısındı. Hemen birazcık her zamanki gibi soğuk sıkım zeytinyağı kullanıyoruz. Vakit kaybetmeden hemen geyik etlerimizi tavamıza yerleştiriyoruz. Şöyle. Normal kalınlıkta olan bir et. Burasını da üç dört dakika en fazla her bir tarafını dokunmadan pişireceğiz. Sevgili dostlar, ne demiştik? Pek fazla ısıya maruz bırakmıyoruz besinlerimizi ki vitamin ve mineral kaybına uğramasın. Öbür tarafını da çevirdikten sonra sevgili dostlarım hemen görüşüyoruz. Evet arkadaşlar, öbür tarafını çevirdik etimizin, görüyorsunuz muazzam pişiyor. Muazzam bir kokusu var. Fazla baharatla oynamayın. Tuz ve karabiber oldukça yetecektir. Hemen sunum tabağımıza alıyoruz ve orada açıklamasını yapıyoruz sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz yemeğimiz hazır. Rengarenk, besleyici, doyurucu, biyolojik değeri yüksek olan bir tabak daha çıktı karşınıza. Hemen anlatalım neyimiz vardı. iki yüz iki yüz elli gram civarında protein kaynağı olarak geyik etimiz vardı. Yüksek proteine sahiptir, yüksek demire sahiptir, B on iki ve B altı vitamin komplekslerine sahip olan bir besinimizdir, av hayvanıdır. yüzde yüz doğal, natürel bir besindir. Karbonhidrat oranı olarak elli yüz gram civarında bulgurumuz vardı. İçine herhangi bir baharat ekleyebilirsiniz. Ben birazcık baharat, fasulye, birazcık da zeytin tanecikleri ekledim. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Kompleksi karbonhidrata sahiptir. Birçok vitamin ve minerale sahip olan bir besinimizdir. Yanında yüksek lif oranı olarak da Brüksel lahanası aldık. Bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Ne demiştik? Lif oranı da çok yüksektir. C vitamine sahiptir. Kalp dostudur. Bağışıklık sistemimizi güçlendirecek olan bir besinimizdir. Yanında da salata olarak da şeri domatesi aldık birkaç adet. A C vitamini açısından zengindir. Gözlerimize hitap eder. Kalp dostudur. Antioksidandır. Bağışıklık sistemimizi güçlendirecek bir besinimizdir. Ne demiştik? Etimizi sadece Himalaya tuzundan birazcık tuzluyoruz. Domatesimizi de birazcık ekleyelim. Bulgurumuz daha önceden zaten Baharatlanmıştı. Birazcık da taze çekilmiş karabiber ekliyoruz etimizin üzerine. Pilavımızın üzerine de birazcık ekleyebiliriz. Sonra da bizim soğuk sıkım susam yağı ile elma sirkesi karışımı vardı. Organik. Bundan da birkaç damla salatamızın üzerine ekledik miydi? Gayet kendini tamamlayan, biyolojik değeri yüksek olan bir tabak çıktı karşınıza. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenin. Fırsatınız olursa bu tabağı deneyin arkadaşlar, dostlarım. Geyik bulamazsanız dana eti olabilir. Her tür et kullanabilirsiniz aslında. Denerin dene, denemenizde fayda var. Bildirim zilini açın. İsterseniz abone olun. Denerken de sizlere şimdiden sevgili dostlarım bol şans.